Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle çok güzel bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Every Second You Get oyunlarından One Point oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda çok güzel eşyalar var ve ben, ben oyunu çok beğendim ve bayağı bir oynadım. Oyunu kısaca özet geçersek arkadaşlar, puanlar var mesela, geçelim. Geçince arkadaşlar sonda bunu görüyorsunuz. Ben almayacağım tabii, yoksa sıfırlanır bura. Alırsam mesela sıfırlanıyor. Göstermek için aldım ama neyse, üçün iki tekrar atıyor. Buradan petler alabiliyorsunuz. Petler sizin daha fazla point almanıza yarıyor. Wins'lerle beraber arkadaşlar e, harita atlıyorsunuz. Böyle böyle oyunu bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ben üçüncüdeyim. Touch. Şöyle bir sorun var. Benim animation'da çıkılmıyor bura. Böyle oluyor. Tamam, üç şöyle yapacağım bundan sonra. elli wins. Bana arkadaşlar bir de buradan hediyeler geliyor. Her nasıl oynadığınızda geliyor. Ama eğer oyundan çıkıp girerseniz hediyeler sıfırlanıyor ve baştan başlıyorsunuz. Burada da çarkımız var. Her gün ya da her on, her on dakikada bu çark geliyor ve size döndürme hakkı geliyor. Ben de gelmişti. Ben yaptım şöyle. Hop geçtik. Yine geçtik. elli aldık. Arkadaşlar normalde ben çok hızlı bitiririm ama şu çıkma sorunundan bir türlü anlamıyorum. Çıkma sorunu var ya. Benim pekimde çok çıkma sorunu var. seksen Robux boşuna gitti. Devam, hayır. Çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Hiçbir şekilde çıkamıyorum. Ha, çıkıyorum şu. Tamam, oh be. beş yüz olduk. Geçtik. Diğer tarafa. dört yüz galibiyet alalım. Güzel bir şey çıkaralım. İnşallah efsanevi. <gasps> Şu çıktı arkadaşlar. Şu çıktı arkadaşlar. Dur. yüz point. Aldım. Paraya kıydım. Neyse devam. Çıkma sorunu olmayan bir yere geçtik. Ben parkurda da iyiyim. Deyip şurada ölüyormuşum.
yüz yirmi beş galibiyet geliyor. Ay yavaşladım neden? Ha, Wins'im düştü diye. Tamam. Devam. Hadi geçelim. Hop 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 hop. Hop geçtik. yüz yirmi beşte buradan kazandık. iki K istiyor diğer tarafa geçmem için. Diğer taraf biraz büyük. Çünkü zıplamalıymış. Tamam. Benim iyi petlere ihtiyacım var. Aa düştüm. Ben parkurlarda kötüyüm demiştim. Ne kötüyüm iyi demiştim ama düşüyorum neyse. Her insan hata yapar. Ama kestirme deyip hata yapanlar hatalıdır. Demek ki ben de hatalıyım. Tamam, yüz yirmi beş aldık. İyi, üç bin beş yüz yine artıyor. Neyse. Alalım şu dört yüz galibiyeti. Çık dokuzluk. Gitti pig mi verdi onu? Pig. Bakayım. otuz puanlık mı? E bu efsanevi de efsaneviymiş. Vallahi kazık yedik ya. dört yüz point geliyordu. Aa, hediyem varmış. Burada da hediyeler geliyor ve iki bin point. Hiçbir işime yaramıyor. iki bin point'i ben saniyede kazanıyorum. Adam oraya geçmiş. Küçüklerin yanına gidelim. Hadi küçüklerin yanına gidelim. Küçük küçük. <laughs> Selamünaleyküm. Geçiyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Yine geçiyorum. Kapı açayım ya. Ay gel. Adım A F K. Bu da mı A F K? Bu da A F K. A, değil ama on bin sandım. Güzel. Şu an bizim burası değil. Burası bizimki. Buradan devam edelim. Son.
Allah Allah. Bakalım. Evcil hayvanlarında şu an toplamda yüz, yüz doksan ve iki yüz on çıktı. Burada da wheel var arkadaşlar. Buna da beş çıktı. iki yüz onu beşe çarp. Şey oluyor, tamam. Tamam. Tamam tamam. Güzel. Yürüyerek yapmayı deneyeceğim. Bütün parkuru yürüyerek yapacağım. Aa, yapıyorum. Aa, yapamadım. Neyse, sorun yok. Bundan sonra yürüyerek. Orada zıplamış olabilirim ama sorun yok. Burada yürüyerek. Burada zaten yürüyerek geçiyoruz da. Geçiyoruz. Burada da yürüyerek. Ben daha yürüyerek <laughs> geçmiyorum. Bana zararlı çıkartıyor yürü, yürümek. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Biliyorsunuz çok ara oldu. Söylemeyi unuttum bu arada. <laughs> Video devam etsin. Arkadaşlar e, diğer e, çok video atmıyorum bu aralar arkadaşlar. Sınavlarım başladı. Dün deneme sınavı olduk. Cuma günü. E, fazla işlerim oluyor. O yüzden yapamıyorum. Yani arada sırada bir sınavlarım olmadığı günler atacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Notlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın.